Kore'de savaş tutsaklarına beyin yıkama yapıldığı iddiasıyla A B D bu yarışta geri kalmamak için C I A'yı görevlendirerek M K Ultra projesi adı altında gizli bir dizi araştırma başlattı. M K Ultra projesi birden fazla deneyin genel adı olarak bilinmektedir. Proje kapsamında sayısız yasa dışı deney yapılmış ve suç işlenmiştir. Temel olarak L S D üzerine kurulan bu deneyde L S D'nin yanında hipnoz, beyin yıkama ve ağır işkence seansları da denekler üzerinde uygulanmıştır. Denekler sandalyelere bağlanmış, zorla kimyasallar yutturulup bu kimyasallara verdikleri tepkiler görülmek istenmiş, daha sonra ise bireysel ve toplumsal zihin kontrolü, kimyasal maddeler yardımıyla kişinin düşüncelerinin etki altına alınması amaçlanmıştır. Deneyler süresince sayısız alanda araştırma yapılmış, insan ve diğer hayvan denekler üzerinde yasa dışı ve akıl dışı sayısız uygulamalarda bulunulmuştur. Örneğin sorguların kolaylaştırılması için geliştirilmeye çalışılan dürüstlük kapı sırasında birçok hayvan ve insana sayısız madde ve diğer kimyasallar verilerek işkence edilmiştir. Bu deneylerin hemen hepsi önemli veriler elde edilmesini sağlasa da tamamı başarısızlıkla sonuçlanmış ya da öyle lanse edilmişti. Hatta bazı deneyler denekler üzerinde ciddi ve psikolojik sorunlar yaratmıştı. Peki M K Ultra adı nereden geliyordu? Deşifre edilen dosyalarda C I A'nin yürüttüğü projeler için iki kodun birleşiminden oluşan isimler konulmuştu. Bu isimlerin ilk iki hanesine diagraf deniyor. Diagraf, C I A'de projeyi yürüten departmanın veya projenin ilgili olduğu coğrafyanın kodudur. C I A'nin kullandığı iki haneli diagraflardan bazı örnekler gördüğünüz şekilde. Bu iki haneli kısımdan sonra gelen kelime ise projeyi temsilen seçilmiş bir sözcükten oluşur. Ultra kelimesi İkinci Dünya Savaşı sırasında yapılan en gizli araştırmaları temsil etmek için kullanılıyordu. kırk dördü üniversite olmak üzere toplamda seksen enstitünün ortak olarak yürüttüğü bu projede C I A'nin toplam bütçesinin yüzde altısı kullanılmıştır. Uzun bir süre gizli tutulmaya çalışılan bu proje, bin dokuz yüz yetmiş üçte New York Times gazetesi C I A ve Savunma Bakanlığı'nca yürütülen deneyleri yazınca ortaya çıkmıştı. Fakat bir sene önce Watergate skandalında deneye dair tüm veriler ve sonuçlar yok edilmişti bile. Bu yüzden M K Ultra'nın tüm detaylarını bilmek imkansıza yakındır. Fakat var olan belgelerden bile deneyler sırasında onlarca deneyin öldüğü, birçoğunun suikaste uğradığı, bazılarının ise eskiden var olmayan zihinsel sorunlar geliştirdiği bilinmektedir ve belgelenmiştir.
Milyonlarca dolarlık projenin sadece bir ayağında meydana gelen deneysel hatalardan ötürü otuz iki denek akıl hastanesine kaldırılmış ve en az yedi denek ölmüştür. Ayrıca Fransa'nın ufak bir kasabasında yaşanan lanetli ekmek olayı da C I A'nin yürüttüğü zihin kontrolü projesi olduğu düşünülüyor. Bu da başka bir videonun konusu olsun. bin dokuz yüz elli beşte yazılmış bir belgede deneylerin amaçları şu şekilde sıralanmıştır. Hırsı azaltacak ve genel çalışma verimliliğini düşürecek ilaçların yiyeceklere entegre edilmesi. Biyoelektrik sinyallerle insanların uzaktan yönlendirilmesi. Sorgulama mekanizmalarını iptal edecek, mantıksal düşünmeyi engelleyecek ilaçların geliştirilmesi. Kullanıcının daha hızlı veya daha yavaş yaşlanmasına neden olacak maddelerin geliştirilmesi. Geçici veya kalıcı beyin hasarı ve hafıza kaybı sağlayan ilaçların geliştirilmesi. Baskı ve işkenceye karşı direnci arttırıcı ilaçların geliştirilmesi, yemek ve susuz günlerce yaşamayı sağlayan ilaçların geliştirilmesi, kullanıldıktan sonra kalıcı hafıza kaybı yaratan, ani bayılma işlemini yapabilecek, yiyeceklere, içeceklere ve havaya karışabilecek bir ilacın geliştirilmesi. Deneyler tamamen gerçek olmakla birlikte belgelerin eksik olmasından ötürü günümüzün bilim dışı komplo teorisyenlerinin en sevdiği alanlardan biri olmaktadır. Bu gibi şahıslar John Kennedy'yi bu deneylerin etkisi altında olan kişinin öldürdüğünü iddia etmektedirler. Bunun gibi sayısız, ispatsız argümanı bulmak mümkündür. Devletlerin üstünlük sağlamak için kimi zaman abartılı gelebilecek sosyal ve bilimsel deneyleri gerçekten de uygulayabilmektedir. Önemli olan bu deneylerin amaçlarını ve gerçek yapısını anlayabilmektir. Bu gibi durumlarda insanların merak duygusundan prim yapan komplo teorisyenlerin saçmalıklarına izin vermemektir. Araştırdığım kaynakları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.